Bugün benim için çok heyecanlı yeni bir gün. Her şeyi bir adım daha ileriye taşıdığımı hissediyorum. Biz D K Dükkan'da vicdan çorbasıyla başladık. Sonra içeceklerimiz ve diğer ürünlerimiz geldi. Ama katkı ve koruyucu kullanmadığımız için ürünlerde soğuk zinciri koruyarak sizin kapınıza kadar bu ürünlerin geldiğinden benim emin olmam gerekiyordu. Hemen tıkla kirala nokta com'a girdim. LeasePlan'dan hafif ticari bir araç kiraladım ve artık soğutuculu bir aracımız var. Kendi logomuzdan içindeki tüm teknik detaylara kadar her şeyi kolayca dizayn ettiler. Dileyen herkes için araçlar amacına uygun bu şekilde tasarlanabiliyor. Satın alma aşamasındaki yüklü maliyetten de kurtuluyoruz. Ben çok mutluyum. Büyük özenle hazırladığımız D K dükkan ürünlerimizi size güvenle getirecek aracımız hazır. Bu süreçte bana yardımlarından dolayı LeasePlan ekibine çok teşekkür ediyorum.